Selamlar videomu izleyen Pokemon Unite'çılar, sizlerle yeni bir Pokemon Unite videosuyla daha karşınızdayım. En son Halloween'de, yani Cadılar Bayramı'nda oyunu videosunu çekmiştim. Cadılar Bayramı etkinlikleri vardı. Cadılar Bayramı'nın özel mod vardı. Çok güzellerdi. Şimdi de Christmas yani Noel etkinlikleri geldi arkadaşlar. Şöyle zaten gördüğünüz gibi bir sürü yeni Noel ürünleri geldi. Yılbaşı ürünleri falan. Kostümler, mostümler, sizlere hepsini göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi böyle arka planda çok güzel olmuş. Çam ağacı dikmişler. Etrafta karlar yağıyor. Yani mükemmel bir görüntü olmuş. Öncelikle size göstereyim. Ben zaten bu ödülleri topladım, aldım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ödüller alacağız. Noel ödülleri ve burada da bir sürü çıkartmalar falan. Böyle gördüğünüz gibi stickerlar yani. Noel çorabı olsun, Noel askısı olsun, çam ağacı olsun falan. Çok güzel ödüllerimiz var. Teker teker şimdi bunları alacağım. Ondan sonra hmm, ne kadar güzel parlıyor. Ondan sonra da zaten bir tane Quick Battle gireceğiz. Sizlere yeni gelen Noel modu tanıtacağım. Ödülleri almadım, sırf bugünü bekledim. Çünkü oyuna on gün üst üste girmemi istiyordu bütün stickerları toplamak için. Ben de bugün bu videoyu çekeyim dedim. Tamam, bütün hepsini aldık. Ondan sonra şu ödülleri de alalım. Avatar çerçevesi falan hepsi böyle Noel'li, çok güzel ödüller var arkadaşlar. Cidden de beğendim. Hepsinin bedava olması da zaten ayrı güzel. Noel çorabımızı da aldık. Avatar arka planı. Karlı, bu da çok güzel. Ve şapkamızı da aldık yıldızın en üstünde. Her şey tamam. Ayrıyetten de şimdi markete gideceğiz. Markete, pardon, bunlar kostümler. Markete de bir Noel seti geldi. Kıyafeti. Holiday set gördüğünüz gibi. Ben Noel babalı istiyordum ama böyle getirdiler. Ama bu da çok güzel. Bunu da şimdi satın alacağım. Tam set olarak yani başlayacağım arkadaşlar. Tamam. Bütün set de aldık. Hatta giy diyeyim. Tamam, hepsini giydi. Ondan sonra çok güzel durdu ya, şöyle bakıyorum da. Ondan sonra bu profili de değiştireceğim.
Bakalım neler gelmiş. Hah, bunlar Pokemon sticker'ı. Zaten bunlar kırmızı nokta yanıyor. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü sticker'lar gelmiş arkadaşlar. Tabi sticker koyma şeyimiz, hakkımız sınırsız mı onu bilmiyorum. Şöyle ben bütün Noel ürünlerini koyayım. Aa evet, daha fazla ekleyemiyoruz. Ancak bu kadar ekleyebildik. Arka planı şöyle karlı yapayım. Çerçeveyi de şöyle Noel çerçevesi. Eh, güzel oldu. Yani iyi. Kaydet yapayım bunları. Ondan sonra kıyafetlerde tamam, seti zaten giydik. Şapka. Ha, şapkayı takınca setten çıkartıyor bizi arkadaşlar. Çorabı giyince oluyor mu? Yok, çorabı giyince bir şey olmuyor. Eldiven meldiven tamam, bütün seti taktık. Set hazır. Şimdi sizlerle bir quick battle atacağım arkadaşlar. Quick Battle'a girelim. Aynı en son Halloween etkinliğindeki gibi, yani Cadılar Bayramı etkinliğindeki gibi bunda da e, Quick Battle'da Snowball Battle in Shiver City. Yani arkadaşlar e, bu dört versus dört oyun modunda da çok güzel bir yani şey yapmışlar. Karlı marlı karşı takımı e, bir sürü yani değişik değişik özellikler yapıyorsun. Ölünce kardan adam oluyorsun, yani kendini çekiyor, değişik özellikler var. Sonra kar topu oluyorsun, milleti stunlıyorsun. Çok eğlenceli bir mod. Decidueye alacağım. Normalde Absol almak istiyorum ama Decidueye bana bu maç daha güzel gibime geliyor. Bir de map küçük olduğu için Decidueye'nin Unite move'u şu bir sürü ok atıyor ya, çok yararlı oluyor arkadaşlar bu map'te. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada şu anda şeyim, e, rank'im Ultra'dayım arkadaşlar. Çok kasmadım, Master yapmadım. Ama onu da yapacağım da zaten sezonun bitmesine bir ay var. Neyse başladık, böyle gördüğünüz gibi her taraf karlı. Aa, ondan sonra daha size e, bir tane ranked sıralı yani maç çekeceğim arkadaşlar. Onda da harita karlı. Çok güzel böyle oynayış tarzı falan var. Şimdi arkadaşlar bu modun en güzel yanı buradaki bu deli birdleri şu an öldürüyoruz ya. Ya da işte kesiyoruz nasıl diyorsak, böyle değişik değişik present yani hediye veriyor. Mesela bu verdiği şey yapıyor. Bir tane diyor e, başka bir Pokemon'a şey yaptı mı diyor. Pokemon'un aa çoktan gitti, kartopu aldık. Hızını yavaşlatır diyordu karşıdakinin. Bakın arkadaşlar bu Snowball en sevdiğim böyle kar topuna dönüşüyor ve önüne geleni böyle stunlıyor. Tabi stun süresi var. Durmadan stunlayamıyoruz. Bak ah kaçıyordu zaten deminki. Aa gene kar topu verdi.
Ya çok seviyorum ya bu modu. Keşke her zaman dursa böyle modlar. Tabi bu sefer anlamı kalmaz böyle özel günlerin. Böyle gördüğünüz gibi kartopu oluyor arkadaşlar. Bir tane rakip Pokemon'u yendiğinizde. Kartopu olunca da bir şey yapamıyorsun. Sırf olduğun yerde duruyorsun, hareket falan ediyorsun. Yani size ekstra bir yarar sağlamıyor. Ya kendine doğru çekmesi kötü. Şu Magnet Pull'un deminki kullandım. Haydi şunu basayım. Tamam. Scorbunny gelmedi hayret. Alır mıyım? <laughs> Aldım ya. Bir beni öldüremedi ya adam. Bir canla hep zor kurtuldum. Ben alacağım Present'a aldım. Aa, Unite Ball Charger. Size direkt böyle tak diye arkadaşlar attırıyor. Bir de şey veriyor işte bu özellikle. Abo. Size on beş tane top veriyor basmak için. Bakın Goal Zone Booster verdi. Şimdi bunu kendi base'imde kullandığımda ekstradan kalkan ve daha hızlı can yenileme sağlıyor. Böyle çok güzel özellikleri var işte, çok seviyorum. Aha. İşte size dediğim buydu arkadaşlar. Decidueye'nin en iyi yanı bu. Gördüğünüz gibi mahvettik rakibi. Süper oldu. Çok kolay bir maç oldu ya bu. Normalde daha çekişmeli oluyor arkadaşlar maçlar ama bu bayağı bir kolay oldu. Ama işte dediğim gibi çok eğlenceli. Oyunun iyi yanı o. Bakın kartopu oldum. <laughs> Hepsini stunladım şimdi de. Tabii kartopu olurken of hasar yiyoruz ya. Çok kötü. Çok fazla hasar yiyoruz. Tüh. Öldük ama aslında ölmedik. Kartopu olduk arkadaşlar. Size dediğim buydu. Böyle bura tıklayınca zıplıyor. <laughs> Burada da good job falan. Cheer pose. Böyle el sallıyor. <laughs> Takımı destekliyor yani. Çok güzel. Ve benim yeniden canlanma sürem uzun. Neden? Çok skor bastım ve karşıyı çok öldürdüm. Ondan dirilme süreniz uzuyor. Böyle çok iyi oynadığınızda. Of. üçte üç. Decidueye'ye de bu yüzden bayılıyorum işte arkadaşlar ya. Bayağı bir fark attık bu arada. Bu modda ya bir bug var ya da direkt kulenin, yani bu base'in dibinde durunca direkt puanı basıyor. O işte çözmüş değilim.
Ve oyunun son dakikası. Ama çok eğlenceli mod ya, anlatamam size. Of. Son otuz beş saniye. Şu Garchomp'u tamam, süper. Sanırım en çok puanı basan da ben oldum takımda. Bu Returning Smoke'da en güzel şey arkadaşlar, rakibe vurduğunuz zaman rakip geri base'ine ışınlanıyor. Ama ana base'ine, şu oyuna başladığımız yere ışınlanıyor. Ve son on saniye. Şöyle Unite Move'umu bastım. <laughs> Haydi Articuno'yu alıcı, alır mıyım ya son saniye? Alamadım be arkadaşlar. Tüh. Lucario'yu da alamadım ama gördüğünüz gibi yani mükemmel bir mod. Çok eğlenceli. Kartopu olmak falan, o presentlar, Delibird'lerden çıkan presentlar. beş yüz ona iki yüz altmış beş yendik. Evet, iki yüz kırk yedi skor basmışım. Bizim Cinderace'de altı puan basmış. <laughs> Rakipten daha düşük basmış. Bu kıyafet de çok sevdim ya. Bu Noel kıyafeti çok güzel oldu. Neyse, ana menü diyelim. Gördüğünüz gibi bayağı eğlenceli bir mod arkadaşlar. Zaten onun dışında şeyler var. Special giftler var. Bu Noel haftası durmadan oyun hediye verecek bize. Burada böyle gördüğünüz gibi hediyeler. En son günde de Pokemon şapkalarından birini verecek. Böyle Charizard'ın, Blastoise'in, Ninetales'ın, Zeraora'nın falan. Onun dışında ha Photo Challenge. Buna da günlük maç ata ata yüz puana biriktiriyorsunuz. Buna da kullanayım hatta arkadaşlar. Aha, bot aldım. Noel botu. Ha, yüzer yüzer bastırıyor. Ha pardon, yok. Her basma süresi daha da artıyor şeylerin. Bakayım onu kullanabiliyor muyum? Acaba gene mi setten çıkacak? Aa, çıkmadı. <laughs> Yo. Sanırım hepsini biriktirip bir tam set yapacağız arkadaşlar. Sanırım yani öyle. Onun dışında böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir yani etkinlik olmuş. Bu Noel etkinliği. Sanki bana şey gibi geldi. Başka Noel kıyafetleri de vardı sanki. Bir onlara bakacağım arkadaşlar hızlıca. Ha, burada kartopu sticker falan da var. Yeni böyle pozlar falan da var.
Hemen arkadaşlar bakıyorum, sanki başka Noel ürünleri de vardı. Tabi olmaması lazım ya, markete koymazlar. Dediğim gibi yani hepsi etkinlikten alınıyor. Ama bir göz atayım dedim. İçimde kaldı. Aha evet. Bir tane böyle şapka gibi değişik bir şey <laughs> varmış. Bunu da alalım ayda almışken. Ha yok, çantayı almayacağım. Yanlışlıkla onu da ala tıklamışım. Bunu da aldım. Ne oldu? Şimdi tipimiz çıktı mı? Yok, aynı duruyor. Bunu bir giyeyim. <laughs> Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var. Tekrardan zaten video çekeceğim. Bir de e, sıralı mod videosu çekeceğim. Yani Ranked mod. Onda da baya güzel etraf karlı Pokemon'lar değişik falan. Zapdos yerine Articuno var. Yani o da baya güzel ve eğlenceli bir şey. Arka planda ne güzel ya cidden. Ya Pokemon'dan tebrik ediyorum Pokemon'u ya. Hiç böyle bir şey beklemezdim. Baya güzel yapmışlar. İzleyenlere teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.